Kuzey Kore'nin en ünlü çizgi filmi Sincap ve Kirpi. İlk bölümü 1977 yılında yayınlandı ve o günden bu yana propaganda amaçlı en dikkat çekici yapımlardan biri oldu. Çizgi filmde hayvanlar aslında ülkeleri temsil ediyor. Sincap ve kirpiler Kuzey Kore halkını, kuzgunlar Amerikalıları, kurtlar Güney Kore'yi, ayılar ise Sovyetler Birliği'ni temsil ediyor. Hikayede iyi hayvanlar, yani Kore halkını temsil eden hayvanlar vatanlarını korumak, sürekli düşmanlarla mücadele etmek için mücadele veriyor. Görünüşte bir çocuk çizgi filmi olsa da izleyenlere çalışkanlık, vatan sevgisi ve rejime sadakat mesajları veriyor. Eğlenceden çok ideolojik amaç yapılmış bir animasyon çizgi filmi. Bugün ise hala Kuzey Kore'de televizyonlarda arada sırada yayınlanıyor ve YouTube'dan da bunun bölümlerini izleyebiliyorsunuz. Benim kanalıma da abone olabiliyorsunuz ayrıca. Bu da ilginç bir bilgi.